Selamlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gratis alışverişimi inceleyeceğiz. Bu şekilde iki tane peluş kulaklık aldım. Bunları çok seviyorum. Siyahı vardı bende. Geçen sene çok takıyordum. Bu sene de hem beyazını hem de bu şekilde kahverengisini aldım. Ben Pantene şampuan kullanıyorum. Bu şekilde bir tane şampuan, bir tane de saç kremi aldım. Şampuan bu benim 3. ya da 4. kutum olması lazım. Gerçekten çok güzel kokuyor ve gerçekten çok memnunum. Bu da saç kremi. Bunu da denedim. Memnun kaldım. Tekrar aldım. Bu şekilde Sessù'nun hem peelingini hem de vücut yağını aldım. Bunu hiç denemedim ve simli ve pembe duruyor. Çok güzel duruyor. Ve çok güzel kokuyorlar bu arada. Bunu da denemiştim zaten vücut peelingini. Memnunum. Tekrardan aldım. Bu şekilde üçlü set törpüsü aldım. Bunu kullananlar vardır aranızda. Belli bir süre sonra etkisini kaybediyor ve kullanılmaz hale geliyor. Ama bulduğuma bakar mısınız? O kadar tatlı ki hem sakuralı hem pembe renk. Çıldırdım görünce hemen aldım. Bu şekilde maskeler aldım. Şimdi tek tek göstereyim. Birisi kolajenli, birisi bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama salyangozlu diyor. Bu kolajenli. Bir tane de ayak maskesi aldım. Bunun iki çeşidi vardı. Bir lavantalısı vardı, bir düzü vardı. Bunu internette çok görüyorum. Ayaklar soyuluyor falan filan. Çok merak ediyordum. İlk defa deneyeceğim. Ben normalde farklı bir markanın kirpik kıvırıcısını kullanıyordum. Fakat bunu da indirimde görünce alıp denemek istedim. Son olarak da bu şekilde tırnak eti sıyırıcısı aldım. Ben normalde manikür yaparken tırnak eti makası kullanıyorum. Ve gayet de memnunum. Kendi başıma yapabiliyorum. İlk başta yaptığımda tabii ki de hani belli bir yerde çok fazla alıyordum. Hani kanama oluyordu. Ama artık elim alıştığı için hani sol elime de sağ elime de rahatlıkla yapabiliyorum. Bunu da internette çok fazla görüyordum. İlk defa deneyeceğim. Denemek için aldım. Benim aldıklarım bu şekildeydi. Birçoğunu zaten kullanıyordum. Birçoğunu da denemek için aldım. Aldığım ürünlerden arasında denedikleriniz var mı? Yorumlar kısmında yorumlarınızı belirtirseniz çok mutlu olurum. Videom bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.